Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hileyle vs atıyoruz. Adam tutturdu dedi ben hileyim.
First blood.
Bakıyoruz. Bak takım arkadaşım öldürdü arkadaşlar.
Double kill.
Abi ya. Yenileceğiz galiba. Abi hile adam. Oğlum nasıl bu kelleyi çekebilir? Arkadaşlar. Evet abi hileyle vs atıyoruz. Bir dakika dur. Dur şuraya koyalım.
Enemy spotted.
Nerede? Bir de arkadaşlar yani adam dedi ki demek siz iki kişi ben iki. Yok ben de bu adamı bulmak zorundaydım. Bunu buldum. Aslında bu da adam demeyelim. Evet bir dakika. Adam orada. Nerede? Bir tane de. Yanlış bak. Yanlış tarafa kalktım. Bir dakika dur.
First blood.
Adam hile ya.
Double kill.
Ben nasıl gardiyan kullandım ya.
Kanka.
Evet arkadaşlar videoya devam edelim. Videoya devam edelim. Tamamdır. Başladı. Acaba yenilecek miyiz ya?
Enemy spotted.
Görebilsem.
Canım çok az. Evet. Kanka bak şimdi yeni biz altı olalım, sonra sen maçı çek. Evet.
First blood.
Evet. Hadi. Umarım yeneriz abi. Yenemezsek de yani adam dedi ki arkadaşlar, adam dedi ki 2 vs 1, biz de kabul ettik. Yani arkadaşımla oynuyordum. O yüzden arkadaşlar yarın belki video atamayabilirim de. Yani belki atarım, belki atamam. Belki bugün iki tane video gelir. Bugün belki iki tane video gelir. Çok tehlikeli ya.
First blood.
Evet.
Belki az sonra da Brawl Stars videosu da gelir. Ya Brawl Stars ya da Free Fire videosu gelir. İkisinden birisi abi. Brawl Stars videosu gelemez belki. Free Fire videosu. Çünkü yarın video çıkartamayacağım.
Double kill.
Neyse devam edelim. Abi yan tarafta da Suriyeliler oturuyor. Ya beynimi yiyorlar ya. Kur'an çarpsın beyin. Abi bunlar ya böyle ben abi ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. Her zaman şu galiba adam hileyi açıyor.
First blood.
Bizimki aldı. Sonrasında o maçı da biz kazanalım. Tamam mı? Zaten sen hep bizi yeniyorsun. Bu hafta yine öyle kazandık. Sen biliyorsun. Abi canım çok az ya. Canım diyorum ben. Yediğimin hasar bayağı az. Bas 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 bas.
Help me! Help me! Be patient. Watch your back.
Save money.
First blood.
Evet, videoyu devam edelim. Adam nerede acaba?
First blood.
Stay together.
Ben gel. Evet, başlayalım. Ya adam bildiğin üstüme çöplerini atıyor ya.
Sorry. Follow me.
Adam çıkarsa şu kafayı bayağı güzel olacak. Gel çıkar. Arkadaşlar yakında derece kasma videolarım da gelecek.
Double kill.
Arkadaşlar öldük. Öldük ya. Ben çift AVM kullanacağım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet, başladık. Adam nerede?
Help me! Double kill.
Abi yani adam bildiğin gerçekten hile. Ama abi bundaki hile şöyle uçma hilesi değil. Sadece kafa hilesi falan filan öyle. Abi çok hilelerini kullanmıyor çünkü oyunu bug'a girebilir. Adam şunu çöplerin üstüne attı bildiğin ya. Mal mıdır nedir? Ben bu adamı arkadaşlıktan atacağım. Evet. Hop. Dur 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 dur. Adam orada işte. Abi bu nasıl ya? Olamaz bu. Aa, gel, gel beni kurtarın. Kanka.
First blood.
Evet abi, video ya kazandık. Evet abi kazandık ya. Kanka kazandık yani. Ama o hilecinin ellerine de sağlık. Çok güzel oynadı. Ya hakkını vermemiz gerekiyor. Şimdi hileciyi takıma davet edeceğim. Hileciyi şimdi takımıma davet edeceğim. Evet. Evet şimdi hileci bir de takım arkadaşımı çağırıyorum.
Şimdi arkadaşlar biz böyle ekip kuracağız. Biz ekip kuracağız. Ya belki hileci, belki gerçek oyuna dönebilir. Arkadaşlar şimdi biz hileciye hileci bize şöyle bir söz verdik. Dedik ki eğer kazanırsan ben sana tam tamına şey yollayacağım. Elmas yollayacağım. 520 elmas yollayacaktım. Ama hileci kaybetti. Şimdi biz hileciyle de dedik eğer biz kazanırsak ekip olacağız. Ya şimdi hile bir de ekip olup da gerçek oyununa dönecek. Gerçek oyununa dönecek. Şimdi hileyi bırakıp gerçek oyununa dönecek. Şimdi hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi hileci bir hesap verdim. Hesabın içinde yani yarı payımız var o 99 Switch'le. Hem ben Alok yollayacağım hem de o, yani yarı pay gibi nasıl olsa nasıl söylesem, hem hileci de güzel oynadı, biz de güzel oynadık. O yüzden Alok yollayacağım. Bir de bir tane de hesap vereceğiz. Şimdi gitsin. Şuradan hemen kodu yollayayım. Ben ona hesabın ismini yollayacağım.
Arkadaşlar hesapta bayağı güzel.
Arkadaşlar hesapta baya güzel.
Şuradan hesap
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Evet.
Onlar da çok güzel oynadı.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bu adama ID vereyim. Şimdi hemen ben şöyle bir adama ID vereyim, bir de şifresini. Şöyle kuzenim hemen gösteriyor yanımdan. Kuzenim yanımda hemen gösteriyor ID'sini. O da benim ikinci hesabım kendisi. Pardon, yanlış bir yere girdik. Kendisi benim ikinci hesabım. Ama biz 99 Switch ile birlikte şey yapacağız. Yani adama Alok yollayacağız. Evet, adama ID'yi yolladım. Ve şifreyi de söyleyeceğim.
Evet, bu da şifresi. Yani şimdi hesabına giriş yapsan adam galiba çıkıyor, takım arkadaşı çevrem dışı. Hemen geliyoruz. Evet, şimdi şuradan hemen.
Şimdi kimse arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında o benim ikinci hesabım. Bu şimdi bak şuradaki benim ikinci hesabım kendisi. Yani adama hediye ediyorum. Adama alokunu da yollayacağım. Hemen alokunu yollayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, adama alokunu yolladım. Şimdi kuşanıp gelecek. Bunların ikisi niye çıktı? Hemen arkadaşlar ben hemen geleceğim. Ben de şuradan kendime bir skalerimi gireceğim.
I'll put a little beat into you.
Đêm nay chúng ta có thuộc.
Skalerimi aldım. Şunları hele ben bir yollayayım arkadaşlık. Evet, adam gözüksün diye şurada şunu yap. Evet arkadaşlar, adama alakunu yolladım. Bunlar niye gelmiyor? Evet.
Hatta arkadaşım yapabilirse kanalın sahibi.
Bu da
Kanalın
bakın. Burada ID'lerimiz var. Yani şimdi video bittikten sonra arkadaşlar açıklamayı da ID'mi koyacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.